Anne ve babanın senin hakkında bilmediği bir şey söyle.
Üniversitede her gece kendi evimde kalmıyorum. <laughs>
Üniversitede her gece kendi evinde kalmıyorsun. Tamam, süper. Annem mi daha çok kızar, baban mı?
Annem muhtemelen.
Annem, tamam. Şu anda anneni arayıp bunu söylersen sana bin lira para ödülü vereceğim.
<laughs> Tamam, söyle.
Tamam, hadi bakalım arayalım.
Alo.
Sana bir şey itiraf edeceğim ben.
Ne oldu?
Ben üniversitede e, her gün kendi evimde kalmıyorum. Bazen başka yerlerde kalıyorum.
Neden?
Öyle gerekiyor.
Niye söylüyorsun?
Öyle bunu itiraf etmek istedim sana.
Nerede?
Ya sen tanımazsın.
Ne diyeyim yani?
Müsait değil herhalde. Ne diyeyim mi diyorsun? Kızsana biraz. Niye kızmadın?
Yani sen yetişkin bir insansın. Ne diyeyim?
Tamam, helal olsun, tamam.
<laughs> Teşekkür ederim anne. <laughs>
İnanılmaz tatlı, inanılmaz olgun bir annen var gerçekten. Bu kadar basit. Sen yet- Yok, sen yetişkin bir insansın.
Ben kızar diye bekliyordum.
Senin bileceğin iş dedi. İnanılmaz harika. Tebrik ediyorum. Benden bin lira para ödülü kazandın. Şöyle bin T L verdim. Görüşürüz. Annene de çok selamlar. Tamam, kendine iyi bak. Ben de çok memnun oldum. Şöyle yapayım. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.